Da ekranlara getirdik ama şu anda güvenlik amacıyla çevrede de hasarlı binalar olduğu için bizler uzaklaştırıldık, ekipler uzaklaştırıldı. Hemen güvenlik şeridinin biraz arka kısmında hazır bekletilen ambulanslar duruyor, sağlık ekipleri duruyor. Ekiplerin şu anda buradaki çalışmasının devam ettiğini söyleyebiliriz. Ancak ileriki saatlerde, dakikalarda ne olacağının biz de haberini onlardan alacağız. Şu anda Ebrar sitesindeyiz. Saatler önce burada uzun bir çalışma yapılmıştı. Ses dinlemesi yapılmıştı. Bir ses duyulduğunu söylemişti ekipler ve bunun üzerine sağlık ekipleriyle birlikte aslında bir yaşam koridoru da oluşturulmuştu. Ama tam o sırada bir artçı deprem yaşandı. Bu depremi biz de hissettik ve o alandan uzaklaştırıldık. Şu noktada, şu anda ise ekiplerin yine arka tarafta çalışmaları devam ediyor. Biz de aldığımız bilgileri aktarmaya devam edeceğiz.
İskenderun limanında bir bağlı bir Türk gemisinin kamerasından kayda geçen deprem anı görüntüleri gelecek şimdi ekranlara. Görüntülerde depremin büyüklüğü ortaya konuluyor. Geminin bağlı olduğu iskelenin ve üzerindeki araçların bir süre sallandığı, çalışanların da kaçıştığı görülüyor.